Bakın bakır. Burada tek bakır var. O zaman 3 tane olması gerektiği için 3 yazdım. Azota geliyorum. Şimdi 2 çarpı 1'den 2 şuradan geliyor. 3 ile çarptığım zaman 6 mı? 2 de buradan geliyor. 8. O zaman 8 azot gelmesi için buranın başına da 8 yazdım. Şimdi hidrojeni ve oksijeni kontrol edip bitireceğim. Bakıyorum. 3 kere 8'den pardon, önce hidrojene bakıyorum. 8 tane hidrojen varmış. Burada da 8 tane gelmesi için tek hidrojen burada olduğu için 4 yaptım. 8'i tamamladım. Şimdi oksijeni kontrol edip bitireceğim. Doğru mu yaptım diye. 3 kere 8'den 24 adet oksijen sol tarafımda var. Sağ tarafında eşit çıkması gerek. Bakalım. 2 çarpı 3'ten 6 oksijen kökten geliyor. 3 ile de çarptığım zaman ne oldu? 18. Şimdi 2 adet de sağdaki NO bileşiğinden geliyor. Azot monoksit.